Şiddetin tek sorumlusunun, tek üreticisinin erkek olduğunu kabul ederseniz, kadınları da her zaman ve daima mağdur kabul ederseniz, yani olaya vaka bazında yaklaşmayıp da cinsiyet bazında yaklaşırsanız, işte kadın cinayeti dersiniz. Ondan sonra da dersiniz ki kadın cinayetinin hiçbir gerekçesi olamaz dersiniz. Bakın gerekçe ne demektir? Gerekçe sebep demektir.
Sebep demektir, evet.
Dünyada sebepsiz herhangi bir şey olabilir mi? Kadın cinayeti deyip duranlar, bunun hiçbir gerekçesi olamaz deyip duranlar şunu mu iddia etmektedir? Erkeklerin tamamı psikopattır, manyaktır. Sinek öldürür gibi kadın öldürmek için fırsat kollamaktadır. Oturup düşünmektedir. Bugün hangi kadını öldürsem acaba diye mi meseleye yaklaşmaktadır? Böyle bir kepazelik olabilir mi? Ortada bir sorun varsa bu sorunun sebepleri konuşulmadan, arka plan sebepleri giderilmeden bu sorunlar çözülebilir mi? İşte bu sosyal terör örgütü feminist dernekleri bu sorunların konuşulmasını kadın cinayeti diyerek, bunun hiçbir gerekçesi olamaz diyerek konuşulmasını engellemektedir. Konuşulamayan problem ne yazık ki böylece çözülememektedir. Bir insanın canı insan olduğu için mi kıymetlidir? Yoksa kadın olunca kıymetli, erkek olunca sinek ölmüş gibi mi muamele yapılacaktır?
Evet.
Türkiye'de öldürülen erkek sayısı kadın sayısının 12 katı fazladır. Bu konuda bir Allah'ın kulunun ağzından tek bir kelam duyabilmiş değiliz.